Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Sultan Papağanı ve Cennet Papağanı arasındaki benzer ve farklı yönler hakkında bilgiler vereceğim. İlk farklılığımız fiyat konusunda arkadaşlar. Cennet papağanları piyasada 75-120 lira aralığında satılırken Sultan papağanları 100-150 lira aralığında satılıyor. Tabii ki fiyatlar konusunda ilden ile farklılık olabilir. Bazı illerimizde daha yüksek, bazı illerimizde daha düşük olabilir. Sizler de arkadaşlar kendi illerinizde kuşlarınızı ne kadar aldığınızı yorum yazarak belirtebilirsiniz. Şu anda <laughs> her ikisinin kavga edişine de şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Cennet papağanı ve sultan papağanı aynı kafeste yaşar mı diyen arkadaşlar şu anda görüyorlar yaşayıp yaşayamayacaklarını. İkinci farklılığımız boyut konusunda. Cennet papağanları diğer papağan türlerine göre biraz daha küçük oluyorlar. Sultan papağanına göre biraz daha küçük arkadaşlar. Papağanlar dünyasında en küçük papağan türlerinden bir tanesidir cennet papağanı. Yine Forpus papağanları da var. Eğer bulabilirseniz onu da beslemenizi tavsiye ederim. Onlar da çok güzel papağanlar. Forpus diye aratırsanız Google görsellerde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Renkleri de çok hoş papağanlar. Aynı zamanda konuşma yetenekleri de var. Cennet papağanları ise arkadaşlar küçük olmalarına karşın çok zeki papağanlardır. Özellikle de doğal yaşam alanlarında büyük papağanların yiyeceklerini çaldıkları da kuş gözlemcileri tarafından söylenmekte. Sultan papağanı ve cennet papağanının konuşma yeteneklerine bakacak olursak sultan papağanlarının erkek olanları konuşabiliyorlar. Söylemiş olduğunuz kelimeleri ve çevreden duymuş oldukları sesleri taklit edebiliyorlar. Ancak dişi olanlarının konuşma yeteneği yok arkadaşlar. Bu nedenle konuşturmak amacıyla sultan papağanı alıyorsanız erkek olmasına dikkat etmelisiniz. Cennet papağanlarının ise hem erkekleri hem de dişileri konuşamıyor arkadaşlar. Çok nadir olarak bir iki kelime konuşanları da var tabii ki. Evcilleştirme sürelerine bakacak olursak sultan papağanım alalı yaklaşık 3-4 ay oldu. Cennet papağanım alalı ise yaklaşık 7-8 ay oldu. Yeni yeni alışmaya başladı. Sultan papağanı daha kısa sürede alışıyor. İnsanın güvenini daha çok çabuk kazanıyor. Cennet papağanları ise insanın güvenini biraz geç kazandıkları için alıştırma süresi de uzun oluyor buna bağlı olarak. Her iki kuş türünün de gaga yapıları sert olduğu için size alışkın olmadığı takdirde elinize aldığınızda elinizi yaralama ihtimali var arkadaşlar. Hatta ısırmış oldukları bölgede kanama da olabilir. Aynı zamanda çok sert gaga yapıları olduğu için çevrede bulunan objeleri de kemirme durumları var.
O yüzden kontrollü olarak salmalısınız her iki kuş türünü de. Üretim konusunda hem cennet papağanlarınızı hem de sultan papağanlarınızı ev koşullarında rahat bir şekilde üretebilirsiniz. Her ikisi de alıştıkları takdirde sahiplerine çok bağlı oluyorlar. Oyun oynamayı da seviyorlar aynı zamanda. Her ikisinin de bakımı çok kolay. Zaten benzer yemlerle besleniyorlar. Kafes içerisini çok fazla kirletmiyorlar. Gürültü olarak cennet papağanları gün içerisinde daha çok ses çıkartıyor. Ses tonlarına bakacak olursak hem sultan papağanlarının hem de cennet papağanlarının ses tonları birbirine çok yakın. Öttükleri zaman hemen hemen benzer seviyelerde ötüyorlar. Ancak cennet papağanlarının gün içerisinde daha çok gürültülü olduğunu söyleyebilirim. Sultan papağanlarında ise erkekler ses çıkartıyor. Dişiler ise gün içerisinde çok fazla ses çıkartmazlar. Erkek olanları biraz gürültücü oluyor tabii ki. Bugün arkadaşlar sizlere sultan papağanı ve cennet papağanı arasındaki benzer ve farklı yönler hakkında bilgi vermeye çalıştım. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.